Lan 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 bir dur. Masada Chivas Regal, kırık kafa kırık baba rentakar. Gündüz uyur geceleri fink atar. Manita buldum her yeri bembeyaz. Çalıyor telefon ama yok demem alo. Ne bu şans tuttular resmen loto. Salla salla baby jelibon popo. Bu neymiş Allah'ım dedirtti abo. Manita baya kasvetli, o vücuduyla beni hapsetti. Tek gecelik bir daha olmaz deyince ben de dayanamadım, gasp ettim. Bir şey olmaz tek seferden, İyi çıktın hadi beklenenden. Hangi barda kim bilir telefon çalar. Geliyorum babacım Merve'lerden.
Merve mikrofonun açık.
Kapa telefonu yak devam. Çek tut üfle bir duman vesselam. Çayı demle otur ve de bekle. Gelince fillere ver selam. De- Değil gerçek hayat simülasyon. Göreceğim Bugs Bunny animasyon. Göstermez sana yolu navigasyon. Vallahi cezba kooperasyon. Sana bakmam hiç yapma tatava. Üzgünüm canım param bankada. Durmadan devam bakmam hiç yola. Hızlıyım henüz kalmam hiç sona. Kafa roket sanki bilmiyor mu ah. Sana biraz sarsın kafam oldu bak. Para biraz para lütfen olur ha. Evet lan biziz bak hep ne oldu. Lan bir dur. Masada Chivas Regal, kırık kafa kırık baba rentakar. Gündüz uyur geceleri fink atar. Manita buldum her yeri bembeyaz. Çalıyor telefon ama yok demem alo. Ne bu şans tuttular resmen loto. Salla salla baby jelibon popo. Bu neymiş Allah'ım dedirtti abo. Manita baya kasvetli, o vücuduyla beni hapsetti. Tek gecelik bir daha olmaz deyince ben de dayanamadım gasp ettim. Bir şey olmaz tek seferden, İyi çıktın hadi beklenenden. Hangi barda kim bilir telefon çalar. Geliyorum babacım Merve'lerden. Kapa telefonu yak devam. Çek tut üfle bir duman vesselam. Çayı demle otur ve de bekle. Gelince fillere ver selam. De- Değil gerçek hayat simülasyon. Göreceğim Bugs Bunny animasyon. Göstermez sana yolu navigasyon. Vallahi cezba kooperasyon.
Uluslararası şirketleri hedef aldılar. Casus yazılımlar kullanarak firmaların mail adreslerini ele geçirdiler. Görüntüleyen hackerlar açtıkları sahte elektronik postalar yoluyla kişileri doğrulandı.
Lan bir dur. Masada Chivas Regal, kırık kafa kırık baba rentakar. Gündüz uyur geceleri fink atar. Manita buldum her yeri bembeyaz. Çalıyor telefon ama yok demem alo. Ne bu şans tuttular resmen loto. Salla salla baby jelibon popo. Bu neymiş Allah'ım dedirtti abo.
Samako.
Neden mi güvendiğim bir kadın yok? Çünkü güvendiklerim çıktı aynı bok. İnsan kafası da değil Windows. Bunu resetlemek bir hayli zor. Tanıdığımı sandığım oynadı rol. Bir geleceğimiz yok. Bu yüzden mesaj bekleme. Bazen ben bile kendime ulaşamıyorum. Neden mi güvendiğim bir kadın yok? Çünkü güvendiklerim çıktı aynı bok. İnsan kafası da değil Windows. Bunu resetlemek bir hayli zor. Tanıdığımı sandığım oynadı rol. Bir geleceğimiz yok. Bu yüzden mesaj bekleme. Bazen ben bile kendime ulaşamıyorum. Farklı bir yaşam bu paşam. On tane insan var elime bakan. Sosyal medya, yorumlar ve yargılar. Olamam bunları kafaya takan. Çok soru sorma, karışık kafam. Bildiğin şeyleri söylüyorum zaten. Kurşun atar gibi yaptın hata. Tecrübelendim, arttı iradem.
Kalbim kırık, güzel mi? Bunu sen başardın, süpersin. Açık kartlarımı düzelttim. Eskiler eskiden güzeldi. Dolar, euro, lira ediyorum ezber. Bir yetmez, üç beş bizi kesmez. Gencolar biz hep birlikte söyler. En dipten bunu başardım resmen. Nefsim bizde gördük gibi. Telegram kilitli kalbim gibi. Köşelerde bıraktım nefretimi. Kahpe kurşun deldi ciğerimi. Para kadın gibi gider ve gelir. Artık hiçbir şey umurumda değil. Ne değişti ki o günden beri? Lütfen sus, güldürme.
Neden mi güvendiğim bir kadın yok? Çünkü güvendiklerim çıktı aynı bok. İnsan kafası da değil Windows. Bunu resetlemek bir hayli zor. Tanıdığımı sandığım oynadı rol. Bir geleceğimiz yok. Bu yüzden mesaj bekleme. Bazen ben bile kendime ulaşamıyorum.